Bu videoda Bitcoin'e, Bitcoin dominansı, USDT dominansı şöyle bir hızlıca bakalım. Totale de bakarız gerekirse. Bir analiz paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi buradaki düşüş alanı, bakın arada kendi içerisinde internal yapılar var ama ben direkt external'dan bakıyorum ve daha sonrasında hafif bir sekme, sert bir kaçış. Yani anlatmak istediğim tam olarak şu yapının tepesinden itibaren bir MSB external'da gerçekleşiyor. Internal'da daha aşağıda gerçekleşiyor. Şimdi şu yapıya dikkat edin. Sürekli tepeler alçalarak ilerliyor ve diplerde daha uzun iğneler bırakarak ilerliyor. Bitcoin'de sürekli trade ediyorsanız birbirine benzer yapıları gözlemleyebilirsiniz. Tabii ki sadece vade süreleri farklı olur. Tepeler alçalarak ilerliyor. Diplerde daha aşağıda uzun iğneler bırakarak ilerliyor ve bir noktada kaçış gerçekleşiyor. Birbirine benzer, sadece süreleri farklı oluyor. Şimdi buna baktığımız zaman bu market yapısının dönüşümü, yani ben artık dip tepeleri düşürmüyorum ki şurası SFP ama çok kafa karıştırmayacağım. Sert bir şekilde çıkıyorum, artık yükselişler başlayabilir dediği yerde şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Yaklaştım. Klasikle de inceleme yapacağım, merak etmeyin. Şurada volatilitesiz güçsüz yapılar var ve bir sert kaçış gerçekleşiyor. Bu sert kaçışın içerisinde özellikle bu güçsüz mumlardan sonra ne var? Bir dengesizlik noktası, buy side imbalance dediğimiz yapı var. Yani bu aslında bir FVG noktası oluşturmuş oluyor. Tabii ki tepeye yakın bir FVG olması biraz daha olumsuz. Piyasa özellikle bu FVG'den tepki aldı. Şöyle bir küçültelim bunu. Bunun tepkisini almadan önce bir akümülasyon yapısındaydı. 4 saatlikte daha sağlıklı çizilecektir. Ben kabaca çiziyorum şu anda. Bu akümülasyonda bir iğne hareketi biz gözlemleyebiliyor muyuz? Elbette gözlemleyebiliyoruz ki bu FVG'ye iğne gelmişti. Yani inducement hareketiydi bakın. Inducement hareketi görüyorsanız işin içinde kurumsallar vardır ki tam olarak burada örtüşüyor. Çünkü vadeli kontratlar, opsiyon sözleşmeleri, yani ETF tarafından giren kurumsalların yaptığı sözleşmelerin vadesinin dolumuna yakın piyasayı imzaladıkları fiyata göre baskılayabiliyorlar veya hype'layabiliyorlar. Aslında biz ETF'leri hep olumlu düşünüyoruz ama olumsuz da çok fazla yönü var. Manipülasyon yapıyorlar. Bu akümülasyon alanından bu tarz hızlı kaçışlar gerçekleşebiliyor ve tekrar içine girdi. Sert bir şekilde kırıldı. Bu FVG'yi de doldurdu. Bu FVG'yi doldururken aynı zamanda Bitcoin vadelilerindeki gap noktası da doldu. Haftalık gap'ler dolmayı çok sever. Günlükler o kadar sevmeyebilir demiştik. Günlüğü de doldurmuş oldu. Tekrar dönüyorum şimdi Bitcoin grafiğine. Arkadaşlar burada bizim bu FVG'miz eğer bu alanı tutamazsa bir sonraki alan az önce bahsettiğimiz bu volatilitesiz kısımda oluşan likidite havuzu. Yani bu da yaklaşık olarak 107.800'ler 109.600'ler arasında seyrediyor. Buranın fiyatı tutamadığı durumda. Şimdi şu FVG'yi bir silelim. Şöyle bir durum gerçekleşebilir. Aklımızda bulunsun. Bakın bu akümülasyon alanı sert bir şekilde kırıldı. Tekrar sert bir şekilde içeri girerse güçlü bir manipülasyon bacağı olmuş olacak ve tekrar sekişlerden yukarı hareketler gerçekleşebilir. Tabii ki uzun bir swing var. Önce burada bir satış baskısı yiyecek. Çünkü burası güçlü bir order block noktası, yani emir bloğu noktası olabilir bizim için. Güçlü bir satış pozisyonu olabilir. O yüzden buradaki satış baskısını her şeyden önce yenmesi, temizlemesi gerekiyor. Şimdi bunları sildim. Hemen klasikte de bir inceleme yapalım. Şöyle biraz geri çektiğimizde basitçe bir yükselenimiz var. Yüksek periyotlarda incelenebilir klasik demiştik. Haftalıkta daha tatlı olacaktır.
Bu yükselenimiz de kırıldı. Eğer ki bu akümülasyon kısmına sert bir şekilde giriş yaparsa bu noktaya klasikçi arkadaşlarımız da ayı tuzağı diyecek. Biz de akıllı parayla manipülasyon bacağı diyeceğiz. Birbirimize yakın sonuçlarla tekrar fiyatın yükselişini görmek isteyebiliriz. Bu sert yükseliş bakın klasikle de desteklendiğinde eğer olursa ikisinin yani düşerken oluşturduğu boşluk noktasıyla, çok fazla teknik konuşmak istemiyorum ama çıkarken oluşturacağı boşluk noktasının kesişim noktası bizim için güzel bir pozisyon şansı olabilir. Bu tarz bir sert yükselişten sonra buradan tekrar yukarı yönlü az önce söylediğimiz gibi gidişler gerçekleşebilir. Şimdi bu noktada Bitcoin dominansına bakalım. Ona tabii ki haftalıkta bakmak daha güzel olacaktır. Haftalıkta da klasik inceleme yapıyoruz. Bakın çok güzel. Burada kaç yıllık yani bir yükselenimiz var. Geri çekemiyorum bile artık. Nereden baksak 2022 Kasım'dan beri bir yükseliş var. Bir kere sekti, bir kere daha sekti. Yükselen kırılmadığı sürece de Bitcoin dominansı arttığı sürece de altcoin'ler ezilmeye devam edecektir. Hele ki bu süreçte Bitcoin'de düşüyorsa bu yorucu bir süreç olacaktır. Bunu unutmuyoruz. Gayet güzel tepkisini aldı. Yukarı yönlü mumunu gerçekleştiriyor. Buranın kırılımlarını takip edeceğiz. Yani önümüzdeki hafta kırmak istese %60-71, bir sonraki hafta %60-86, yani sürekli yükselenimiz var en azından önümüzdeki 3 haftalık süreçte. Bu noktalar aşağı kırılmadığı sürece altcoin'lerde güçlü bir yükseliş gözlemleyemeyebiliriz. Şimdi USDT dominansı da haftalık baktığımızda yine klasik bir inceleme yapalım. Bakın burada yine bu noktaya yaklaşan, hatta şuradaki iğneyi alırsam yani 1, 2, 3, 4 temaslı bir noktaya çevirirsem burayı da tam olarak alıyor. USDT dominans da 2021'den beri gelen yükseleninden gayet tepki almış durumda. Şimdi henüz haftalıkta tabii pozitife dönmüş değil. Yani şu şekilde bir düşeni var. Eğer ki şurayı kırarsa bu fiyat seviyesi de bunun tepesi, hemen bir yatay atalım oraya. 5,26 USDT dominansın daha agresif yükseleceği anlamına gelir. Bu noktada da USDT dominans yükseldiğinde biliyorsunuz altlar yine zorluk çekiyor, eziliyor. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki hafta kırılmak istese %4,10, %4,13 diye giden bir yükselenimiz var. Bu aşağı kırıldığında altcoin'lerin yükselişi çok daha sert, güçlü olacaktır. Çünkü USDT'nin baskınlığı düştükçe bu coin alındığı anlamına gelir. Özellikle bir Tether piyasaya pompalanmadığı sürece, bunu da unutmuyoruz. Bazen piyasaya Tether pompalanabiliyor. Bu videonun sponsoru olan Bybit'in kampanyasından hızlıca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle açıklama ve sabit yorumda paylaşacağımız referans linkinden üye olup en azından birinci seviye KYC tamamlayan arkadaşlar hesaplarına 100 dolar deposit yaptıkları anda bu kampanyanın çekiliş hakkına katılmış oluyorlar. Kimlik doğrulamasından 20 dolar, burada 100 dolar deposit yaptığınızda ayrıyeten bir 20 dolar ve 100 USDT yatırıp 20 dolarlık alım satım yaptığınızda yine 20 dolar şeklinde çekiliş ödüllerine katılıyorsunuz ve bu ödüllere hak kazanmış oluyorsunuz. Zaten açıklama sabit yorumdan üye olduktan sonra etkinlikler kısmında bunu görebilirsiniz. Bundan da sizlere bahsetmek istedim. En azından ücretsiz bir şekilde ödül kazanmış olun. Total tarafa baktığımız zaman da geçen VIX ile karşılaştırma yapmıştık. Dip noktaları işaretlemiştik günlükte. Haftalıkta bu şekilde kaldı. Siliyorum bunları.
Total tarafa baktığımızda bakın tepe, yani bu her periyotta görebileceğiniz bir yapı ki bizim akıllı para konsept eğitimimizde de olan bir durum. Tepe alındıktan sonra sert bir şekilde aşağı kırılıyor. Eğer ki bu düşüş gerçekleşirse, yani 3.73 trilyonun altında kalışlar devam ederse burası da klasikçiler için bir boğa tuzağı olacak. Akıllı para için de bir liquidity grab olacak ve fiyat buradan akmaya devam edecek. Bu sırada Bitcoin dominansı yükselmeye devam edecek. Bitcoin'in kendi hareketi de önemli ama altlar ciddi anlamda ezilebilir. Bunları takip etmemiz gerekiyor. En nihayetinde her şeyi şöyle bir silersek hala dipler ve tepeler haftalıkta yükselmeye devam ediyor. Günlüğe geldiğimiz zaman sert yükselişler, bir akümülasyon süreci, candle range ve ardından tekrar sert yükselişler, bir akümülasyon. Yani bu şekilde gitmeyi seven bir ortam oluştu. Tabii kurumsalların etkisi yüksek oluyor arkadaşlar. Yani uzun iğneler, swingler Bitcoin'de artmaya başladı. Bu da en başta söylediğimiz gibi sözleşmelerden kaynaklı piyasaya etkileme durumları. ETF'ler arttıkça evet daha resmi bir ortama dönüşecek burası ama aynı zamanda daha da Nasdaq, S&P gibi bir durum oluşacak ve manipülasyonlar arttıkça bence bezdirme durumu da daha fazlalaşacak diye düşünüyorum. Genel hatlarıyla fiyatları unutmuyoruz. Bakın şu anda 111.900'ler aşağı kırıldığında az önce söylediğimiz buradaki likidite havuzu takip ediliyor. 109.000 ile 107.000 arasındaki likidite havuzu bizim için önemli. Bir önceki düşüş yapısının altına inmediği sürece pozitif kalmak isteyecek. Yani 110-111 binler. FVG noktası güzel doldu. Takip ediyoruz. Tekrar pozitifliğe erişmemiz için bu akümülasyonun içine yine giriş yapması gerekiyor. Bunun da dip noktası 116 binler. Bunun içerisinde takıldığı sürece ve bir distribüsyona başlamadığı sürece bizim için piyasa pozitif. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.